Merhaba arkadaşlar, Ultra Hafıza ile Coğrafya eğitimine hoş geldiniz. Konumuz Türkiye'deki volkanik set gölleri. Arkadaşlar oldukça güzel bir görselimiz var. Bakın burada bir nehir akıyor ve nehrin önünde de bir volkan patlamış ve burada set oluşturmuş ve bu set sonrasında da nehrimiz artık bir göle dönüşmüş. Nehrimiz göle dönüştükten sonra burada balıklar çoğalmaya başlamış ve zamanla da insanlar buradaki balıkları tutmak için gelmeye başlamışlar buraya. Peki arkadaşlar gelenler kimler? Bakın burada göğsünde haç işareti olan bir karakterimiz var ve yanında da samimi arkadaşı bir erle beraber gelmişler. Neyle gelmişler peki arkadaşlar? Van Gölü Turizmi'nin minivan aracıyla gelmişler. Geldiklerinde Haçlımız demiş ki ben nazik biriyim, ben balık tutmayayım, bakın elimde çiçekler var, ben çiçek toplayayım demiş. Erimiz ise hemen oltasını atmış ve burada balık tutmaya başlamış arkadaşlar. Yalnız buranın balıkları oldukça ilginç balıklarmış. Bakın çıldırmış gibi yeme saldırıyor bu çıldırmış balıklarımız. Haçlımız ise bu çıldırmış balıkların çokluğunu görünce heyecanla erçek balıkları, erçek balıkları diye erimize sesleniyor arkadaşlar. Görselimizden yola çıkarak konumuzu inceleyecek olursak, volkanik set gölleri bir vadi içerisinde akan akarsuyun uç kısmının volkanla ya da magmayla kapanması sonrasında ortaya çıkar ve bu alan gölleşir daha sonra. Ülkemizdeki örnekleri ise arkadaşlar Van Gölü turizminin minivan aracından yakalıyoruz. Yani Van Gölü. Van Gölü turizminin aracından yakalıyoruz Van Gölü. Peki arkadaşlar burada oluşan gölümüzde neler vardı? Balıklar vardı. Balık Gölü. Peki bu göldeki balıklar nasıl balıklardı arkadaşlar? Çıldırmış balıklardı. Çıldır Gölü. Ve burada arkadaşlar bir haçlımız vardı. Avcılık için gelen. Haçlı'dan yakalıyoruz arkadaşlar. Haçlı Gölü. Peki bu haçlımız nasıl bir karakterdi arkadaşlar? Nazik bir karakterdi. Nazik Gölü. Ve haçlımız balıkların çok olduğunu görünce nasıl sesleniyordu arkadaşlar? Erçek diye sesleniyordu. Erçek balıkları diyordu. Erçekten yakalıyoruz arkadaşlar. Erçek Gölü. Yani ülkemizdeki volkanik set gölleri Van Gölü, Balık Gölü, Çıldır Gölü, Haçlı Gölü, Nazik Gölü ve Erçek Gölü'dür diyoruz arkadaşlar.